Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun diyelim. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü falımızda neler var? Hemen açıp bir bakalım neler var falımızda. Niyetler neler? Tahmin etmeye çalışacağım tabii gene. <laughs> İlginç gerçekten ya. Bu aralar çok ilginç fallar çıkıyor. Şimdi biraz bakmam lazım tabii ki. Önce ilişkiler diyelim. E, çünkü ilişkisi olmayanlar için yeni bir ilişki var burada. Bir kişiyle tanışacaksınız. L ya da Z harfi olan bir kişi. E, bu kişiyle karşılıklı ama bu e, yolda, yani hani yakın çevrenizden bir kişi değil, uzaklardan bir kişi ile tanışacaksınız. İnternet ortamından diye düşünelim ilk başta da bir arkadaş vasıtasıyla mı olacak ama ne kadar süre var biliyor musunuz buna da? Yaklaşık olarak bir iki üç ay var. iki üç ay içerisinde aslında bir kişiyle tanışacak ve muhteşem bir aşka yelken açacaksınız diyebilirim. Karşınızdaki kişi size çok benzeyen, elini ilk o uzatacak. Ee, hani böyle sanki sizi karşılayan görsellerde çıkıyor. Siz onun yanına gideceksiniz. Ee, hani elinde böyle bir yüzük var ya, direkt evliliğe gidecek bir ilişki var burada. Hani sizi anlayabilecek, değer verebilecek bir kişiyle karşılaşacaksınız. altı ay ilişkiniz sürecek ve bu ilişkinin sonunda da evlilik kararı vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi içinizden bazıları hani ileriye dönük olarak işte birisi olacak mı hayatımda, bir evlilik yaşayacak mıyım, bir evlilik durumum olacak mı gibi gibi dilekler dilediyse eğer bugün cevabı var. üç ay içerisinde bir kişiyle tanışıp altı ay içerisinde de bir kişiden evlilik teklifi alacaksınız arkadaşlar. Burada yakınınızda görünmüyor, uzakta görünüyor. Öncesinde iletişim, sonrasında karşı karşıya gelme, konuşma ve sürecin başlaması gibi bir durum var. Bana kalsa maksimum sekiz aya kadar evlilik kararı vermiş, bununla ilgili de plan yapıyor görünüyorsunuz. Parasal konularda e, bu süreç içerisinde bazı sıkıntılar yaşanabilir. Yani üç aydan sonra altı aylık döngünün sonunda sekiz aya kadar olan süreçte parasal konularda bir sıkıntı, ayrışma, bir çizgi çekip bir şeyleri toparlama, değiştirip dönüştürme süreci içerisinde olacaksınız. Kısa ve net aslında, uzatmaya gerek yok. Ha, nasıl biri derseniz boyu boyuma huyu huyuma derler ya, böyle denk olduğunuz bir kişi görsellerinde çıkıyor. Uzun boylu, ince görsellerde. Ee, daha başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Şöyle biraz bakalım gene. Bir aracı olabilir.
Arabası yani M ya da E harfi var diyebiliriz bu kişide. Bir de şey ya, yani hani sanki bir çocuğu var havası da var ya da bakmakla yükümlü olduğu birisi var arkadaşlar arkasında diyebileceklerim bunlar. Ee, evlilerle alakalı, evliliğimle alakalı süreç. Aslında evliliğinizle alakalı süreçte sisli puslu görseller var ama çok da takıldığınızı düşünmüyorum. Ayrıştığınız bazı noktalar var. Karşılıklı konuşmalarınız genelde ortak noktalar üzerine kurulu çıkıyor. Yalnız burada evliliğinizle alakalı bir değişim dönüşüme gideceğiniz bir süreçte başlayacak. Bu da böyle bir beş altı ay içerisinde olacak bir döngü olarak görünüyor. Yani böyle bir iki üç ay içerisinde karşılıklı konuşmalarınız artabilir falımıza göre. Burada ayrı düştüğünüz, farklı düşündüğünüz konularla ilgili ciddi bir mücadele haliniz olacak. Kafanızın içinde biriktirmiş olduğunuz konuları sanki karşınızdakine söylüyorsunuz. Karşınızdaki de geri çekiliyor. Ve bu geri çekilme de aslında bir döngüyü başlatacak. Hani siz üzerine gideceksiniz, o geri çekilecek ve sonuçta bir noktada buluşmaya, e, ortak kararlar verip bir yolda devam etmeye çalışacaksınız. Bana kalırsa bugün aşk ve ilişkilerde tutulmuş olan niyetlerde sonuçları güzel olacak yola gideceksiniz görselleri var. Yani karışıklık dahi olsa süreç içerisinde iyileşecek. Niyetinizle alakalı evet güzel sonuçlanacak cevapları çıkıyor bugünkü falımızdan, tabii ki fincanımızın içine göre. Ee, iş konuları biraz daha karışık. Şurada bir buçuk aylık süreç içerisinde bir alma verme dengesinde sıkıntı yaşama görselleri var. Sanki elinizde böyle bir bilinmezi bir kişiye sunacaksınız. Karşınızda bir kişi sizden beklenti içinde çıkıyor. Burada borcunuz varsa borcunuzla alakalı bir bilinmezlik var. Karşı tarafa söylüyorsunuz sanki. Ya da işinizle alakalı bir bilinmezlik var. Gene karşınızda bir kişiye söylüyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz bir konu var. Sanki böyle e, elinizde bir asa var ama burada hani karşınızdaki kişinin size ne söyleyeceği çok önemliymiş gibi. Hani bu bilir kişi gibi duruyor. Hani çalışıyorsanız iş yerinde şefiniz ya da patronunuz, çalışmıyorsanız aile bireylerinden biri olabilir ama siz beklentilerinizle alakalı bilinmezliği bu kişiye açtığınız anda o sizin önünüzde bir yol açmaya çalışacak. E, fakat şöyle mücadele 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 edeceğiniz bir bir buçuk ay var. Hani bana para gelir mi? Bir buçuk ay sonra gelir. Bana iş gelir mi? Bir buçuk ay sonra gelir. İşte bana e, iş yerimde sıkıntılarım var, kişilerle sorunlarım var. Bir buçuk ay sonra çözersiniz gibi bir cevap var. Çünkü önünüzde böyle eskimiş, yüklenilmiş, böyle e, yoğun, hani sıkışık kalmış görsellerde bir sıkıntı durumu var. Hani bu aralar değil ama şöyle önümüzdeki Haziran ayını biraz sıkıntılı geçirebilirsiniz. Sonrasında aslında e, güzel olan, alacağınız varsa bu bir buçuk aylık süreç içerisinde alamazsınız ama <clears throat> ondan sonrasında iki parçada alacağınız görünüyor. Bir.
Çünkü şurada bir buçuk ay sıktıktan sonra önünüz açılacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Önünüz açıldığında da hızlıca gelen iki para görseliniz, bir yol görseliniz, işe başlama ya da yeni bir iş alma. Akabinde gene küçük küçük paralar var. Bugünkü falımız aslında çok güzel. Yani bereketiniz artacak. Sadece şurada sıkayım sıkayım bir buçuk ay sıkayım ondan sonra ruhum rahatlayacak dediğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Yani falın içi ne kadar temizse burası da o kadar karışık gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ekleyeceklerim var. Genel bir fal baktığımız için aslında bunların farklı farklı çıkması çok normal. Bireysel baktığımız zaman bu kadar farklı çıkmıyor çünkü. Şimdi burada işinde sıkıntıları olan, tıkanıklık yaşayan kişilerle alakalı görseller var. Sanki e, tüm sıkıntılarınızı, tüm yoğun işte parasal kaygılarınızı arkanızda bırakmaya çalışıyorsunuz. Fakat bununla ilgili şöyle bir ay daha mücadele edeceksiniz. Karşınızda birisi elinde bir para size uzatıyor olarak görünüyor. Ya bir yardım alacaksınız ya bir iş teklifi alacaksınız. Burada sanki yolunuz açılacak, aydınlanacak ama biraz gene burada aynı şekilde bakın arkadaşlar. Gene bir ay, bir buçuk ay bir sıkmanız gerekiyor. Ondan sonrasında bakın ne kadar temizlenen bir yol var. Çevrenizde birçok kişiyi arkanızda bırakarak açık bir yoldan ilerleyeceksiniz. Sadece biraz sabır etmemiz gerekiyor. Hatta böyle elinizde bir mendil sanki ağlıyorsunuz. Parasal kaygılarınız. Hatta şöyle bir görsel de var. Ben çok kısmetli bir insandım. Niye bu bugün bu durumları yaşıyorum diyorsunuz ama e, burada yaşadığınız durumlar çok kısa sürüyor. Kısa süre içerisinde de rahata eriyorsunuz. Yani yüklerinizi almış, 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 almış artık bitmiş. Tamam, senin şeyin doldu, tekamülün doldu. Bundan sonra rahat ereceksin görselleri var bir. Şurada bir geyik var. Geyik de aynı şekilde rahat ermektir ama biraz çekmeniz gerekiyor. Bir buçuk ay daha bir süre çekilecek görselleri var. Sonrasında gene rahatlama, bir topluluğun içerisinde kendini kabul ettirme, e, haberle birlikte bir topluluğa girme görselleri var. Bu gene yeni iş başlangıcı anlamına da gelir, gelebilir ama sonrasında çok rahatlamış, ferah görsellerde çıkıyorsunuz. Aile içerisinde bir adak var. Adağınızla alakalı biraz beklemeniz gerekiyor. E, hayrımı olanlar bana gelsin deriz de şimdi hayrınıza mı değil mi diye soru sormak lazım. Çünkü burada aslında yolu açılmış ama yolu kapalı çıkıyor. Bir niyet etmişsiniz ama hayrınıza değil. Üç kişi üzerinden bir niyet görseli var. Ee, burada niyetinizle alakalı olumlu gelişmeler yaşarsınız ama tam olarak olacak diyemem. Önü kapalı çıkmış çünkü. Genel anlamda sakinlik var falımızda. Sıkıntılarınızla alakalı özellikle parasal konularda mücadele sonucu e, alacağınız güzel cevaplar olacak falımıza göre. Aslında ortada da bakın dikkat ederseniz gene böyle iş konularıyla alakalı bir ağaç görseli var. İç, iş dünyanız bugün yoğunluk olarak aslında iş ve para konularında cevap arayışı içerisinde görünüyor. Bu cevaplar içinde biraz daha dişinizi sıkmanız ve güzel cevapları, güzel para ve iş konularını elinizde almanız çok mümkün görünüyor sevgili dostlar. Bugünlük falımız aslında bu şekildeydi. Güzel olanlar önünüze ışık tutsun, yolunuzu aydınlatsın arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzellikler sizi bulsun. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.